Türkiye döneri tescil ettirmek için başvuruda bulundu. Yunanistan'da ortalık karıştı.
Baklava ve kokoreçe sahip çıkmak isteyen Yunanistan bu sefer geleneksel yemeğimiz olan dönere gözünü dikti.
Vallahi Yunanistan halt etmiş. Zaten her şeyimize sahip çıkıyorlar ama hiçbir şey bildikleri de yok. Döner aslında Türkiye'nin yani. Bizim. Zaten az kaldı, Yunanistan da bizim olacak.
Türkiye döneri geleneksel ürün olarak tescil ettirmek için başvuruda bulundu. Ancak Yunanistan başvurunun Avrupa Birliği resmi gazetesinde yayınlanmasının ardından rahatsız oldu.
Yunan medyası Türkiye'nin tescil başvurusu haberini "Türkiye Avrupa'da döner savaşını başlatıyor" başlığıyla servis etti. Yapılan haberlerde 3 ay içerisinde başvuruya itiraz edilmemesi durumunda dönerin Türkiye'nin geleneksel ürünü olacağı iddia edildi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Döner yiyorsunuz.
Evet.
Ama Yunanistan diyor ki döner bizim.
Ben bildim bileli döner Türkiye'nin. Yani bence tamamen bir iftira. Tamamen bir yalan. Zaten her şeyimizi çalmaya çalışıyorlar. Bir dönerimiz kalmıştı. Onu da almaya çalışıyorlar ama öyle kolay olmaz o işler.
Döneri yedirmeyiz diyorsunuz.
Kesinlikle.
Yunan haber siteleri dönerin malzemesi, hazırlanışı ve kesilişiyle ilgili kriterlere de dikkat çekiyor. Yunanistan'da gyros adıyla daha kalın şekilde kesilen dönerler satılıyor. Yunan ustaları Türk usulü kesilmiş döner yapraklarıyla müşterilerin doymayacağını söylüyor. Bu iddialara Türk ustalar da şöyle cevap veriyor.
Ustalık işi o. Kalın döner aslında doyurmaz. Onlar ustalığı öyle biliyor.
Beceremediği için mi kalın kesiyor?
Aynen öyle. Beceremedikleri için.
Bunlar halt yemiş. Döner bizim geleneksel yemeğimizdir.
Vatandaşlarsa Yunanistan'ın yanı sıra Almanya'nın da dönere göz diktiğini söylüyor.
Onlar her şeye sahip çıkmaya çalışıyorlar ama bildiğiniz gibi döner de bizimdir, baklava da bizimdir. Onlar bizden geçinmeye çalışıyorlar işte. Almanlar da döneri kendilerini yapmaya çalışıyorlar.
Çocukluğumuzdan beri biz döneri biliyoruz. Onları daha bugün bahsetmeye başladı. Nereden onların işi?